Gazeteci Fatih Altaylı, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye sözlerine açıklık getir diyerek seslendi. Bahçeli'nin vatan tehdit altında sözlerini sert bir şekilde eleştiren Altaylı, niye milleti paniğe sokuyorsunuz diye sordu. Altaylı, Devlet Bey gerçekten büyük laflar ediyor. Altında ne var, ne ima ediyor, ne yapıyor bilmiyoruz. Ama söylemlerine bakınca etkili olduğunu düşünüyorsunuz. Ülke tehdit altında diyorsun, daha yeni mecliste gizli oturum yapıldı. Özgür Özel bu oturumdan sonra bilmediğimiz bir şey duymadık dedi. Ülkenin savaş kapasitesiyle ilgili bazı sayısal bilgiler dışında yeni bir bilgi edinmediklerini belirtti. Eğer ülke gerçekten tehdit altındaysa açıkça söyleyin. Her seferinde ülke tehdit altında diyorsunuz. Peki bu tehdidin kaynağı kim? Neye dayanıyor bu panik hali? Devlet Bey açıklasın. Bence de ülke bir tehdit altında. Ama bu tehdit dışarıdan değil, içeriden. Ülkenin kötü yönetildiği için geleceğinden endişe edenlerin sayısı artıyor. Liyakatsizlik, eğitime gereken önemin verilmemesi, yolsuzluklar, halkın bilgiye ulaşmasının engellenmesi gibi iç meseleler ülkeyi tehdit ediyor. Dışarıdan Türkiye'ye yönelik bir tehdit açıkçası eskisinden daha fazla değil. Güneyimizde Suriye'nin kuzeyindeki Amerikan operasyonu var. Eğer bu gerçek bir tehdit olsaydı Trump'ın gelmesine bu kadar sevinmezlerdi. P K K'nın devlete evrilmesine yol açacak hamleler yapmazlardı. Evet, dış tehditler var ama Türkiye'nin bugünkü asıl tehdidi kötü yönetim anlayışıdır dedi. Bahçeli'nin gazeteci Hilal Köylü'yü azarlamasına da değinen Altaylı, gazeteciler Devlet Bey'e çözüm süreciyle ilgili Erdoğan'la bir görüş ayrılığı olup olmadığını sordular. Türkiye'yi ayrıştırıcı davranışlardan vazgeçsinler, maskelerini bıraksınlar dedi. Gazeteci bu soruyu sormazsa gazeteci olmaz. Erdoğan'la bu konuda uyumlu olup olmadıklarını sormanın neyi ayıp? Gazetecinin görevi bu. Bugün Türkiye'nin bir numaralı sorusu Erdoğan ve Bahçeli'nin bu konuda hemfikir olup olmadıklarıdır. A K P içinde rahatsızlık olduğu yönünde söylentiler var. Erdoğan bu konuda net bir şey söylemiyor ama muhtemelen yakında açıklayacaktır. Erdoğan anketlerle kamuoyunun tepkisini ölçüyor. Şimdi sessiz kalıyor ama duruma göre tavır belirleyecektir yorumunu yaptı.